Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Instagram'da ve YouTube Shorts'ta sıklıkla gördüğünüzü düşündüğüm oyun Low Budget Repairs'a karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu oyunun playtest'i sevgili dostlar. Yani oyun henüz tam sürüm olarak çıkışını gerçekleştirmedi. Bununla beraber sevgili arkadaşlarım, burada mümkün olan en az meblağı harcayarak maksimum verimli bir iş yapmaya çalışıyoruz. Oyun öğretici konusunda birazcık sıkıntılı, onu size söyleyeyim. Ve hemen şöyle bir oyuna başlayalım. Kıymetli arkadaşlarım, öncelikle bayağı sert adımlarla yürüyen bir karaktere sahipsiniz. O karakterin yürüme sesini sonuna kadar duyuyorsunuz ve oyun size bütün briefinglerini şurada görmüş olduğunuz panellerle veriyor. Ben bu arada oyunu yaklaşık bir saat kadar arkadaşlarımla oynadım. Bu bir saatlik gameplay'in ardından bu videoya geçiş yaptım. Şimdi arkadaşlarım, Q'ya basarak radyal menüyü açabiliyorsunuz, tamam mı? Radyal menüyü açtığınızda burada çeşitli aletler göreceksiniz. Bu aletler bize yardımcı olacak. Öncelikle bulunduğumuz oda mutfak kısmı. Mutfakta yapmamız gereken belli başlı şeyler var. Şimdi şöyle bir buranın kapısını açalım. Ve şurada 4'e bir basalım. 4'te elimizde elektrik kablosu var. Elektrik kablosu elektrik olan yerleri gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Yani neden elektrik olan yerlere bakıyoruz? Çünkü matkapla burayı deldiğimiz zaman elektrik aksanının içinden geçmek istemiyoruz. Hemen şöyle matkapla şurayı delelim. Ardından tornavida ile buraya bir çivi tutturalım. Tornavida ile buraya çivi tutturduktan ve matkapla deldikten sonra sevgili arkadaşlar hemen şuradan şu ürünü alalım. Oyunla alakalı bu arada siz de eğer playtest'te oynayacaksanız şayet yaşayacağınız en büyük sıkıntının hitbox problemi olduğunu söyleyebilirim. Hani gerçekten oyun hitbox açısından baya baya sıkıntılı durumda. Bazı şeyleri çok fazla hissediyorsunuz. Hani mesela karakter kendini kaldırabiliyor. Buradaki taburelerden birinin üstüne çıkıp elime alma tuşuna basarsam kendi kendimi havaya kaldırabiliyorum. O konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi buradaki bir diğer görevimiz tabureleri buradan kaldırıp buraya oturma odasındaki şu sandalyeleri getirmek. Ben geçen tabureleri kaldırırken kendim oynadığımda, arkadaşlarımla oynadığımda normalde video olarak çekecektim ama çok acemilik çektik. İki defa başladık. Bir de ben video esnasında yemek yiyordum ve siz videoda <laughs> yemek yememden pek haz etmiyorsunuz. Haklısınız bu arada. Ama genelde bu videolar hani böyle büyük yayınlardan çıktığı için kıymetli arkadaşlarım, hani 8-10 saatlik yayın içerisinde ister istemez bir insanın karnını doyurma ihtiyacı hissediliyor. Elimden geldiğince en iyi şekilde tolere etmeye çalışırım onu. Dediğim gibi ben bunları geçenlerde attım. Bu sefer atmayıp belli bir köşeye sıralayacağım. Headbob'um ne yazık ki kapatamıyorsunuz bu arada. Yani karakter yürürken sürekli olarak sallanmak durumunda. Bunları şöyle bir yerleştirelim. Bu arada evi tamir etmek yerine eve zarar verme opsiyonunuz da var. Yani Camları kırabilirsin, eşyaları yıpratabilirsin. Burada mesela bakın bir yatak odası var. Yatak odasında sıvanacak yerler var. Ben ilk başta buralarda çer çöp falan vardı. Çöpleri yatağın altına süpürüp ondan sonra yatağa kalktırıp böyle duvarı falan filan kırmıştım böyle. Eve zarar verme opsiyonunuz da var ama bizim amacımız zarar vermek değil. Bizim amacımız mümkün olan en az kaynağı harcayıp maksimum verimi elde edebilmek. Benim anlattığım bütün her şeyi burada bu arada duvarda yazarak anlatıyor. Adım adım gösteriyor size. Aşama aşama veriyor materyalleri. Onu da size söylemiş olayım. Şimdi efendim son taburemizi alıp yerleştirdikten sonra camdan aşağı eşya falan atabiliyorsun bu arada. Hatta ben sinirlenip sevgili dostlarım tamire gittiğim bir eve alçıyla, alçıpanla çük çizdim. Evet yani yayınlamadığım videoda çok malzeme vardı ama dediğim gibi bir yandan tıkınıyordum. O yüzden <laughs> yayınlamam. Gırtlağıma sövülüyor. Şimdi şunları bir şöyle yerleştirelim efendim yavaştan. Sağa sola çarpıyoruz ama önemli değil. Eşyaya zarar gelme durumu yok bildiğim kadarıyla. Eve zarar <laughs> gelmesin. Asılması gereken bir saat var bu arada buraya. Saati de asacağız. İlk etapta basit görevler veriyor. Sonradan görevler gitgide ciddileşiyor. Oyun bu arada ilk açıldığında sevgili dostlar Polonya dilinde yani Lehçe'de açılacak, bilginiz olsun. Zaten sağ üst köşede parayı göremiyorsunuz ama ben size göstereyim. Sağ üst köşede görebileceğiniz üzere para birimi Zloty. Polonya'nın resmi para birimi kıymetli arkadaşlarım. Playtest'e katılırsanız şayet dediğim gibi sizi Polonya dilinde Lehçe'de bir menü karşılayacak. Oradan bir şekilde el yordamıyla İngilizceyi bulmanız lazım. Ayarlar kısmını bulmanız lazım. <laughs> Cümlenin başıyla sonu çok farklı yere gitti. Aşkım çok konuştuğum zaman unutuyorum biliyor musun?
Şeyle başladım aşkım cümle. İlk oynadığım zaman ben bu tabureleri koyup ondan sonra oyunu anlatmaya başladım. Panelleri anlatmaya başladım.
Tabureleri camdan aşağı attım.
Ha, evet. Çünkü bu
Onu söylemedim değil mi onu? Evet, var var bir şeyler var aga. <laughs> Bir şeyler var. Ben bunların tamamını yerleştirdim. Şu an neden saymadı acaba? Acaba tabureleri hakikaten atmam mı gerekiyordu? Yani mesela simbiyoza şeyler yerleştirildi. Tamam. Agacım buraya koydum bunları. Taburelerden kurtulacağız galiba ya. Merhaba. Evet bak atmayınca saymadı, görüyor musun? Demek ki oyun hakikaten trole teşvik ediyor ya. Poseidon gibi yürüyor karakter bu arada. Poseidon. Evet bak şimdi saydı. Hakikaten dışarı atınca saydı. Vay be.
Hakikaten vay be. Şimdi sevgili dostlarım, bu odada da bir görevimiz var. Öncelikle bir elektrik hattının yerini belirleyelim. Şurası olabilir. Buraya hemen bir matkapla girelim. Buraya bir saate asalım. Hoppa. Şimdi bunu böyle getireceğiz. E'ye bıraktığımızda tak diye kendi asılıyor. Evet, biraz yamuk duruyor, bir şey oluyor ama olduğu kadar. Tamam. Burayla alakalı görev de bitti. Olabilecek en az hasarla atlatmaya çalışıyorum her şeyi. Şimdi burada bir görev var kıymetli arkadaşlar. Burada da duvara sıvı atmamızı istiyor ama biz öncelikle şurada atılacak eşyaları bir çöpe atalım. Çöpe atmak önemli. Hayır, vazo mazo devrilmemeli. Niye yakıt bidonu var oğlum ya senin evinde, yatak odanın üstünde? Çöpten kurtulduk. Bu arada ben trollemiyorum. Oyun bunu istiyor dostlar. Yani hani adam akıllı oyna falan demeyin. Oyun bunu istiyor. Burada sevgili arkadaşlarım, ben ilk oynadığımda birazcık sıkıntılı hamleler yaptım. Birden bu sıvayı alıp laps diye sağa sola gezdirmemeniz gerekiyor. Şöyle yavaş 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 eldeki sıvayı yedire yedire ilerlediğiniz takdirde işlemi rahat halledebiliyorsunuz. Bu arada yere sıva falan dökülüyor. Onlar siliniyor. Aldırış etmeyin. Çok da büyük bir sıkıntı değil. Tabii hani karton sermeyi de tercih edebilirsiniz. O da sizin tercihleriniz arasında.
Problem değil.
Ve şurası hakkında endişelenmeyin. Burası animasyon bug'ı. Yok aşkım, bez alıp siliyorsun ya. Bez siliyor. Zaten görevlerin birinde ortalığı temizle var. Tamam. Sıvamızı attık tatlı tatlı. Şuradan şöyle biraz daha malzeme alalım. Buradan şöyle yavaş yavaş. Sıva mı artık çok malzeme sayılıyordur nedir bilmem de. Ben geçen bu evden normalde bakın arkadaşlar J'ye bastığınızda evin ödemesi geliyor gözünüzün önüne. 400 zloty verecekmiş normalde. Burayı tamir ettiğim için hanımefendi. Ama bana geçen az para ödedi. Sen benim evime zarar verdin dedi. Nasıl zarar verdim bilmiyorum ama kesinlikle ustam koca götüyle bir yere çarpmıştır diye yorumladım.
Evet. Hop. Tamam. Şimdi bunu alıyorum. R'ye basıp envanterime atıyorum. Bu fulleniyor dostlar. Elinizde durduğu sürece. Ve elimizde bir boya var. Fırçayı damlattım. Hadi bakalım bismillah diyerek boyayacağım ama öncelikle şu boyayı bir kenara koyayım. Ondan sonra boyamadan önce şunu boyayacağım yerin altına koyacağım. Şimdilik bir şunu sileyim mi? Temiz çalışalım hadi. Bakın bu arada alçıyı falan silebiliyorsunuz bezle. Ki burayı silmek de zaten görevlerden biri. Tertemiz. Şimdi öncelikle boya yapacağımız alana, hitbox çok sıkıntı bu arada. Ona dikkat edin. Yani sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bak damlıyor aşağıya. Biraz böyle belki hızlı boyamış olabilirim. Boyanın triğini bilmiyorum çünkü. Ellerimize sağlık. Şimdi tekrardan bunu alalım. Kenara koyalım. Şunu da boyayacağımız yerin altına çekelim. Boya damlamasını engelledik mi günün sonunda? Engelledik. Hani bardağın dolu tarafını görelim. Bu pek engelleyecek gibi durmuyor da. Hadi hayırlısı bakalım. Bu arada karakterin kendi istemsiz hareketi var dostlar. Sağa sola sağa sola ben hareket etmiyorum. Ne yazık ki bu oyunda bu görmüş olduğunuz sallanma efekti kapanamıyor. Şu an benim klavyeden herhangi bir tuşa bastığımı düşünebilirsiniz. Asla basmıyorum ve mouse hareketlerini de görüyorsunuz. Hani karakter sürekli kafasına göre bir şeyler yapıyor. Ama burası sanki böyle güzel boyadık da hani yamalı bohça gibi oldu. Yamandığı çok belli oluyor gibi. Bunu da aldım depoya koydum. Evet bakın bu da hangi renkte istersek o renkte full olarak geliyor. Tamam, bu arada bizim buradaki işimiz bitti galiba. Ne kaldı geriye? Bu odaya bir halı serme kaldı geriye. Şurada bir alacağımız halı var dostlarım. Köşede. Halıyı alalım. Buranın kapısını kapatalım. Halıyı aldım. Buranın kapısını kapatalım. Şöyle şuradan ser bakalım halıyı. Tertemiz. Bence olabildiğince temiz bir iş yaptık. Pardon, yanlışlıkla çıktım dışarı.
Bence olabildiğince iyi bir iş yaptık. Bakalım bunun karşılığında nasıl bir ödeme alacağız? Şimdi şöyle bir kapısını kapatalım. Buraya tıklayalım bakalım. İşi bitirdik dediğimizde. Abi budget fix dediği yani eksi 47. Job iş %75 tamamlandı diyor. Neyi eksik yapmışız mesela? Harika gözüküyor diyor yani. Nice. Not bad but. Ne, boyayla alakalı mı bir sıkıntı? Neden kesinti yapmış şu an yazıyor mu? Daha solid bir yapıda. Daha solid yapı ne demek abi? Anlamıyorum ki ne demek daha solid yapı ulan. Bu arada playtest versiyon 0.02. Daha bir şeyler eklemişler üzerlerine. Evet efendim, burası da diğer bir ev. Burada da çeşitli görevler var. Biz bunu geçen el oynadık. Aa, burayı resetlememiş. Aa, benim çektiğim çüze kadar çektiğim çüz. Benim çizdiğim çüke kadar burada duruyor. İnanılmaz. Oyun burayı resetlememiş abi. <laughs> Oyun burayı resetlememiş. İnanılmazsın gerçekten ya. Şimdi ayıbımızı kapatırız canım. O kadar da değil ya. Aha, aha, ehe, aha bak boya var burada. Merhaba. Ha bu sıva galiba. Lan bu sıvayı zaten ben bıraktım ya buraya. Geçen elki her şey duruyor burada abi. Dararırım, dım, dıdım. Evet. Pek başarılı değiliz galiba ya. Sanırım daha kötü oldu ya. Ha. Anladım abi. Şu an evi ucuza mal etmedim diyor da ben bu evin içinden geçtim bu arada. Nasıl ucuza mal edebilirim acaba?
Bunu al envantere. Bunu al envantere. Ben buranın televizyonunu falan attım. Eski koltukları falan burada duruyor. Burası zaten elden ayaktan düşmüş bir yer. Sol yanı büyük bir çüke mi benzedi? Olabilir abi. Evet arkadaşlarım, buraya devam edemiyorum ne yazık ki. Baksana, kırdığım camlara kadar burada duruyor. Yani insan burayı restler abi. Burayı restlemeyi nasıl unutursun ya? Ama 450 zloty bedava paramı aldım. Son bölgeyi yapalım. Son bölgede hiçbir şeye dokunmadım. Bir tane masayı alıp avuçladıydım. İnşallah o öyle bir sıkıntı çıkmaz. Arkadaşlar oyunun bu arada genel olarak kararlılığı çok çok kötü durumda. Yani parayla satın almadığımız için ve bu bir playtest olduğu için tabii ki bu durumu anlayışla karşılamaya çalışıyorum. Lakin oyunun performansı ciddi anlamda rezalet. Onu da bilgisini vermiş olayım sizlere. Evet. Evet, ben şurada yanlışlıkla masayı kaldırdım. O masayı kaldırdığım hali bile burada. Yani her şey duruyor. Adamlar kesinlikle ama kesinlikle şey yapmamışlar. Yani o ana menüye dönüp oyunu resetleyebiliyorsun. Lakin sadece ilk mekan resetleniyor. Herhangi bir şekilde diğer mekanları resetleyemiyor. Oğlum ne oluyor? Herhangi bir şekilde diğer mekanları resetleyemiyorsun ve fizik mekanikleri falan da görmüş olduğunuz gibi olağanüstü. Şimdi o artık bu odanın nesnesi. Lan dur. Aha he. Aha. <laughs> Yükleme ekranları da bir hayli uzun sürüyor bu arada. Onu da sizlere belirteyim. Anlaşılıyordur zaten. Evet, şimdi elimde bir obje ile yanlışlıkla kapıya tıkladığımdan mütevellit acaba beni nasıl bir yere spawn edecek? Obje ile beraber mi spawn edecek yoksa hiç spawn etmeyecek mi? Bence biz şu saatten sonra oyunu kırdık. <laughs> Elimde.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Abi geliyor. Makineden bu arada acı verici sesler geliyor dostlar. Acı verici sesler. Evet. Adamın dolabını çaldım getirdim. Ne yapacağım oğlum ben bu dolapla mesela? Harbiden adamın dolabını aldım getirdim. Bu arada burada gerekli eşyaları satın almak için şuna E tıklamamız gerekiyor. Adamın evine direkt gidiyor falan filan böyle. Eşya satma gibi bir muhabbet yok galiba. Tamam, şimdi beni tekrar evime götür. Arabanın arkasına atılıyor mu acaba diye düşündüm de. Abi kesinlikle katılıyorum bu arada. Bizim şeye ne oldu? Lan merhaba. Lan oğlum üsttekini ver artık. Yükleme ekranı görmekten. Sıtkım sıyrıldı. İnşallah aynı yerinde duruyordur. Evet burada. Ver. Dolap. Gel. Gel. Seni yerine koyacağım. Oynayalım artık. Gel. Adamın rafı kapı dışarıda kaldı. Neyse önemli değil. Rafla alakalı bir işimiz yok zaten. Biz bir bedroom'a gidelim kıymetli dostlar. Burada ne diyor efendim? Blue Wave Walls mu? Ha. Şimdi anladım. Kovayla şunu bir şöyle koyar mısın?
Tuvalet kağıtlarından gülen surat yapmışlar. İyi çük falan da yapabilirlerdi. Medikal termometre. Bazı terbiyesizler gibi. Buy and place Blue Wave tiles on the wall. Blue Wave alıp şeye tak diyor. Ya ama bunu ben nasıl yapacağım mesela? Blue Wave dediği şey ne? Raf nerede bilmiyorum. Eyüp'cüm selamlar, hoş geldin. Evet, raf yalan oldu abi. Raf bunun kapısının üstünde bekliyor. Artık oranın rafı. Yapacak bir şey yok. Bizim arabanın evcil rafı oldu. Kameram biraz kapalı dostlar. Kameram <laughs> biraz kapalı değil dostlar. Ama açamıyorum geri çünkü yükleme ekranında oyun donuyor. Fayansın tipi sanırım. Mavi dalga. Allah bakalım Furkan'ım ya. Mavi dalga. Nereden alınır mavi dalga? Bunlar boya. Bunlar kutu. Bunlar şey. Bunlar su şişesi. Mavi dalga fayans. Ya böyle hani 300 kilo zırh taşıyan askerler olur ya. Hani böyle onlara oynadığım oyunlar olur böyle, askeri oyunlar. Hep beraber bebeğim. Onlarla oynadığın oyunlar olur böyle. Onun gibi koşuyor anasını satayım. Şimdi buradan bulabilecek miyim Blue Whale dediği şeyi? Abi ne bu Blue Whale dediği şey bulunmuyor yani. Shop'ta değil, bir şeyde değil. Hep beraber. Ya göt cebinde galiba evet kilo kilo çivi taşıyor. Ha. Workbench'te kesmen lazım. Abi yok ki evde. Var mıydı? Alınmıyor da buradan.
Burnumu sildim, hala nefes alabiliyorum. Balım kataloglarda başka sayfa yok ki. Bu kadar. Tamamı bu kadar Furkan'ım. Yani sağ sol W A S D. Bunlar sadece şurayı değiştiriyor. E, Q. Aa, E'ye basınca satın alıyor galiba. Kazara dolap satın aldım. Abi yemin ediyorum siz gördüğüm en kötü oyunu yaptınız. Aa. Kıpırdayamıyorum şu an. Oğlum çekil. Bu menüde kaldım abi. ESC'ye dahi basamıyorum. Evet. Evet dostlar. Bu da böyle bir yapımdı. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu oyun balon. Hiçbir şey olmaz bundan. İzleyen herkese teşekkürler.